Arkadaşlar merhabalar. Bu videomuzda sizle birlikte sıfatlar yani ön ad konusunu bitiriyoruz. Sıfatlar arkadaşlar ikiye ayrılmıştır. Niteleme sıfatı ve belirtme sıfatları. Ve sıfatın görevi aslında bir ismi belirtmek, nitelemektir. Bak şimdi niteleme sıfatının sorusu çok kolay. Nasıl? Tek yapmamız gereken isimleri bulmak. Genç kadın çok çabalıyordu. Kadın isimdir değil mi? Nasıl kadın? Genç kadın. O zaman genç benim için bir niteleme sıfatı olmuş oldu. Yeni okulunda farklı insanlar tanıdı. Nasıl insanlar? Farklı insanlar. Nasıl okul? Yeni okul. Yeni ve farklı burada niteleme sıfatı olmuş oldu. Ünlü şarkıcının konserine gidelim mi? Şarkıcı arkadaşlar burada bir isim. Ünlü kelimesi nasıl şarkıcı? Ünlü şarkıcı benim için bir sıfat. Arkadaşının sert sözleri onu incitmişti. Söz kelimesi arkadaşlar bir isimdir. O yüzden sert ne olacak? Nasıl söz? Sert söz, sert niteleme sıfatı olacak. Şimdi aşağıya iyi bakın. Bebeğin minicik elleri vardı. Arkadaşlar minicik derken diğer bir örnekte genişçe bir oda. Bakın genişçe. İşte biz bunlara küçültme sıfatı diyoruz. Küçültme sıfatları cik eki alır. Cik eki alır. Kelimeye bağlı olarak e, C, C eki alır. Minicik el. Nasıl el? Minicik el. Al sana sıfat. Genişçe bir oda. Nasıl oda? Genişçe bir oda. Bakın bunlar küçültme sıfatıdır. Sapsarı saçları dikkat çekiyordu. Saç isim olduğuna göre sapsarı benim için bir pekiştirme. Sarı ama çok sarı anlamında. Böyle masmavi gözlerim olsun isterdim. E göz yine bir isim olduğu için nasıl göz? Masmavi göz. Mavi ama çok mavi anlamında pekiştirmişim. Pekiştirme sıfatı. Bakın bunların hepsi aslında bir niteleme sıfatıdır. Soruda özellikle pekiştirme sıfatı, küçültme sıfatı derse ben bunlara bu şekilde bakarım. Aklınızda bulunsun. Diğer bir sıfat türümüz adlaşmış sıfat. Ve bunu Ö S Y M ve soru bankaları çok sever. O yüzden iyi dinleyin. Şimdi adlaşmış sıfat neymiş? Bir niteleme sıfatının, bak niteleme sıfatının bir ismi karşılaması. Hmm. Yani mantıklı düşünürsek eğer bir niteleme sıfatım var ve bu bir ismi karşılayacak. Bakalım örneklerine. Öğretmen konuşanları tahtaya kaldırdı. Şimdi konuşan kelimesi, konuşan öğrenci, konuşan insan. Yani aslında nasıl insan, nasıl öğrenci? Konuşan öğrenci. Bu bir sıfat ama burada bir isim var mı önünde? Yok. Yani ben bir sıfatla o ismi karşılamışım. Gelen gideni aratır. Gelen öğretmen, giden öğretmeni, işte gelen aşçı, Giden aşçıyı aratır gibi düşünebiliriz. Burada bir kelimemiz var. Bu gelen insan, giden insan gibi düşünebilirsiniz. Ama bunlar arkadaşlar bakın yer vermemişiz. Yani gelenle ben o insanı karşılamışım. Gidenle ben o insanı karşılamışım. Daha mantık, daha güzel bir cümle. Beyaz giyme toz olur, siyah giyme söz olur. Güzel bir türküden alıntı arkadaşlar. Şimdi beyaz kıyafet, siyah kıyafet. Var mı kıyafet? Yazmış mıyız? Hayır. Ama olsa, beyaz kıyafet olmuş olsa niteleme sıfatı olacak değil mi? Yani bir niteleme sıfatıyla ben o ismi karşılamışım. Yine burada niteleme sıfatıyla ben o ismi karşılamışım. Şimdi belirtme sıfatları. Burada arkadaşlar ilk olarak işaret sıfatını işleyeceğiz. Bu, şu, o. Bak hep bir ne var? İşaret var. Bu davranışı ona hiç yakışmıyor. Arkadaşlar davranış isim. O halde ben bu davranış dersem ve hangi davranış diye sorsam cevabı basit. Bu davranış, al sana işaret sıfatı. Arabadaki şu adamı tanıyor gibiyim. Adam isim. Hangi adam? Şu adam, şu adam, şu çocuk, şu kız. Bak hep işaret var. Yani bu benim için bir işaret sıfatı olmuş oldu. Bu elbiseyi değil öbürünü almalısın. Elbise arkadaşlar isim. O yüzden bu ne olur? Bu elbise derken yine benim için ne olacak? İşaret sıfatı olacak. Ama aldıklarını şunun içine dökebilirsin. Yani sepet, kova, poşet neyse artık önünde var mı? Yazıyor mu? Şu poşet demiş miyim? Hayır. Yani şu kelimesi işaret anlamında ama önünde bir isim yok değil mi? Bir ismin yerini karşılamış aslında. O poşeti, o torbayı karşılamış. İşte ben bunu arkadaşlar bu yüzden işaret zamiri diyorum. Bak burası çok önemli. İşaret eden kelimenin önünde bir isim varsa bu elbise, şu kız, şu çocuk, şu öğretmen, bunlar sıfattır. Bunu tanıyorum. Şunu gördüm. Bu tarz bir eylem varsa, bir durum varsa, önündeki ismi karşılamışsa ben buna işaret zamiri diyorum. Önemli burası. O kitabı ben de okudum. Bak o kelimesi kitap kelimesini ne yapmış oldu? İşaret etmiş oldu. O kitabı, şu çocuğu, bak hep aynı mantık. Ama aşağıya bak şimdi. O kitap okumayı çok seviyor. Arkadaşlar buradaki o ise benim için Ali'yi, Mehmet'i, Ayşe'yi, Fatma'yı karşılıyor. Yani ismi karşılıyor. Ve nasıl karşılamış? Bildiğimiz kişinin yerini karşılamış değil mi? Kişinin yerini tutmuş. O yüzden ben buna kişi zamiri diyorum.
Bak çok önemli. O kelimesi hem işaret sıfatı olabiliyor hem de kişi zamir olabiliyor. Ama önündeki kelimeye bağlı. Cümledeki anlamına bağlı. Önemli bunların hepsi. Devam ettim. Belgisiz sıfatlar. Arkadaşlar başka, bir, birkaç, birçok, bir takım, bazı. Bakın bunların hepsi bir belgesizlik ifade ediyor. Belirsizlik var. Bakın şimdi örneklere. Biz başka dünyaların insanlarıyız. Başka dünya. Dünya isim. Değil mi? Dünya isim. Başka ne? Hangi dünya bu? Biliyor muyuz? Net bir şey var mı? Yok. Al sana belgisiz sıfat. Seninle her an, her yere gelirim. An isimdir. Yer isimdir. Her an. Bak yine ne yapmış? Önünde bir isim var. Ama her kelimesi burada belgisiz sıfat. Bütün arkadaşlıklar güven üzerine kurulur. Arkadaşlık isim. Bütün kelimesi belgisiz sıfat. Hiçbir insan üzülmek istemez. Arkadaşlar insan kelimesi yine bir isim. Hiçbir baktığımda ne yapmış yine? Bir ismi karşılamış. Al sana belgisiz sıfat. Yine geldik önemli bir yere. Bazı veliler toplantıya geldi, bazıları gelmedi. Bir şey fark ettiniz mi? Veli isim. Bazı kelimesi belgisiz sıfat. Belli. Çünkü veliyi belirtiyor. Hangi veli olduğu belli değil, belirsiz. O yüzden belgisiz sıfat diyorum. Ama bazıları kelimesinin önünde veli var mı? Ben göremiyorum. İşte bu yüzden bazıları kelimesi aslında ne yapmış? Belgesizlik yoluyla veli kelimesini, değil mi? O ismi karşılamış. İşte ben bu yüzden buna yine ne diyeceğim o zaman? Bir zamir diyeceğim. Ama hangi zamir bu? Tabii ki işaret değil. Belirsizlik olduğu için belgisiz zamir diyeceğim. Yani aslında burada biz ne görmüş oluyoruz? Belgisiz sıfat ile belgisiz zamir arasında büyük bir fark görüyoruz. Aklınıza bulunsun. Birçoğu benim gelmemi istemedi. Şimdi bak, birçoğu belgisiz ama önünde isim var mı? Birçok arkadaşım. Yok, önünde bir isim yok. İşte bu yüzden bu da ne olmuş olacak? Aynı bunun gibi belgisiz zamir olacak. O insanları karşılamış. İsmin yerine kullanılmış bir zamir. Belgisiz zamir. Belgisiz sıfatla karıştırma. Önünde isim varsa belgisiz sıfat. O ismi karşılıyorsa, önünde isim yoksa belgisiz zamir. Aslında kural bu. Şimdi geldim sayı sıfatlarına. Arkadaşlar sayı sıfatları asıl sayı sıfatı, sıra sayı sıfatı, üleştirme sayı sıfatı, kesir sayı sıfatı olmak üzere dörde ayrılmış. Asıl sayı sıfatı sayının aslı olacak. Sorusu kaç? Üç kişi üzerime yürüdüler. Üç kişi adamın üstüne yürümüşler. Bak şimdi. Kişi isim.
Kaç kişi? Üç kişi. Sayının kendisi var mı? Var. Al sana asıl sayı sıfatı. Sıra sayı sıfatı özellikle ınca, ince alır. Ya da ilk, ortanca, sonuncu gibi e, sıra belirten kavramlar, kelimeler almak zorunda. Bakıyorum. İlk yarışmacı çizgiye doğru geliyor. Yarışmacı isim. Bak hep isimleri buluyorum ilk önce. Kaçıncı yarışmacı? İlk yarışmacı. Sorusu da kaçıncı zaten. Burada belirtmişiz. Üleştirme sayı sıfatı. Arkadaşlar sorusu kaçardır? İkişer yazmışım buraya not olarak. Niye yazdım? Çünkü bunu yazım kurallarında arkadaşlar sorarlar. Nasıl yani hocam? Şimdi ikişer, üçer, yüzer, dörder, beşer. Bakın bu ar, er, şar, şer. Biz bunlara üleştirme diyoruz. Bunların hiçbiri bu şekilde rakamla yazılmayacak. Tamamen harfle yazacaksınız. Doğrusu budur. Bu şekilde yazmak bir yazım yanlışıdır. Yazım kuralları testinde çıkar karşınıza, haberiniz olsun. Bunun sorusu kaçar tabii ki. Birer dilim pasta yedik. Bakın kaçar dilim pasta, birer dilim. Al sana üleştirme sayı sıfatı. Kesir sayı sıfatı. Özellikle arkadaşlar bakın hisse isim değil mi? Kaçta kaç dedi, dediğimizi varsalım. yüzde yirmi hisse. Bu biz, bizim için bildiğimiz kesir ifade ettiği için ve ismin önüne gelmiş olduğu için, ismi belirttiği için kesir sayı sıfatı. Yalnız çeyrek, yarım ve tam. Bunlar da arkadaşlar kesir sayı sıfatı sayılır. Önemlidir. Çeyrek altın diyorsun. Oradaki çeyrek kesir sayı sıfatı. Unutma. Şimdi geldim soru sıfatlarına. Bu zamana kadar bütün soruları toplayalım. Nasıl, hangi, kaç, kaçıncı, ne kadar. Bakın hepsi soru soruyor ve yine bir ismi belirtecek. Kriter bu. Buraya ne gün geleceksiniz? Gün kelimesi isim olduğu için ne kelimesi belgisiz sıfattır. Düzeltiyorum, soru sıfattır. Hatlar karıştı. Kusura bakmayın. Nasıl bir plan yaptınız? Bak plan isim. Nasıl kelimesi benim için soru soruyor mu? Soruyor. İsmi belirtmiş mi? Belirtmiş, soru sıfatı. Kaçıncı kata çıkıyorsun? Kat isimdir. Kaçıncı kat dedin? İsmi belirttin, soru sordun. Al sana soru sıfatı. Şimdi geldik dikkat kısmına, önemli bir kısma. Hangi dersi seviyorsun? Ders isim. Hangi ne olur o yüzden? Soru sıfatı olur. İsmi belirttiği için. Ama hangini almaya, hangini almaya karar verdin dersem, Hangisini beğendin desem. Burada isim var mı önünde? Hangi kıyafet? Hangi araba? Önünde bir isim yok. O yüzden ben buna ne diyeceğim arkadaşlar? Zamir diyeceğim. Aslında buradaki hangi kelimesi soru sorarak bir ismi karşılamış. O yüzden ben buna soru zamiri adını veriyorum. Diğerine bakalım. Kaç kişi davet ettiniz? Kişi isim olduğu için kaç kelimesi soru sıfatı. Tamam. Ama kaçınız ödevini tam yaptı? Kaçınız? Hani bak burada soru sormuş. Önde bir isim yok ve o ismi karşılamış. Kaç kişi anlamında değil mi? İşte bu da soru zamir olmuş oldu. Aslında hep söylüyorum. Sıfatla zamirin en temel farkı sıfatlar ismi belirtir. Zamir ise o ismi belirtmez, ismin yerine geçer. Aklınıza bulunsun. Şimdi geldim diğer bir başlığa. Sıfatlaştıran ki veya sıfat yapan ki. Bu çok önemli. Ö S Y M bunu çok sever ve sorar, haberiniz olsun. Şimdi bu ki eki isimlere gelerek, gelerek isimleri sıfat yapar arkadaşlar. Nasıl yani? Sınıftaki öğrenciler. Öğrenci isim. Burada bir ki ekimiz var. Hangi öğrenciler? Sınıftaki öğrenciler. Al sana sıfat yapan ki. Çünkü bir ismi belirtmiş. Duvardaki resminle avunurum. Avunur gönlüm. Resim, resim isim. Resim isim olduğu için duvardaki kelimesi de o ismi, resmi belirttiği için ne olacak? Ki, tabii ki ki eki de var. Benim için sıfat yapan ki olacak. Şimdi geldik en kritik yere. Bizim kız bu sene atanıyor. Sizinki ne yapıyor? Çok güzel bir akraba sözü maalesef. Şimdi bizim kız bu sene atanıyor dediyse sizinki bu ki eki kızı, oradaki çocuğu karşılamıyor mu? E peki ki eki bir ismi karşılıyorsa ben buna ne diyeceğim? İşte ben buna artık bir zamir diyeceğim. Bizim için bu artık arkadaşlar zamir olan ki. Diğer bir adıyla ilgi zamiridir arkadaşlar. Ve bunu gördüğünüzde ki ekini hatırlayacaksınız. Ama nasıl ki? Bir ismin yerini tutan ki. Ki ekini gördün. Önde bir isim var. Sıfat yapan ki. Ki ekini gördün. Okuduğun cümleyi bir ismi karşılamış. Al sana bildiğimiz zamir olan ki. Arkadaşlar sıfatları anlattık. Bir sonraki videoda zamir konusunu işleyeceğiz. Zaten burada da bayağı bir değindik ama tam olarak diğer videoda sizinle paylaşacağım. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.